Anneciğim, uzaylı partiye götürelim.
Aşkım parka biz kendimiz gitsek uzaylının ne işi var? O ne yapacak parkta?
Besleyeceğim ya.
Gezdirecek misin?
Evet.
Ama ben taşımam, tamam mı? Kendin taşıyacaksın.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam hadi gidelim o zaman. Hadi çıkalım. Geç bakalım. Almina ya, ne yapacağım bu uzaylıyı götürüp parkta?
Uzaylı saracaktı, sağlayacağım.
Sallayacak mısın?
Evet.
Ya uzaylı kaçarsa bizi bırakıp?
Taşlar.
Ne biliyorsun, belki annesini özlemiştir.
Ona annesi babası falan yok.
Nasıl yok annesi babası? Nerede annesi babası?
Yok. Ondan da bir yaşamış.
Yavaş düşme. Parkta sallayacağız değil mi şimdi bunu?
Evet.
Kaydıraktan da kaydıralım. Ya uzaylı kaçarsa?
Evet. Taşlar.
Emin misin kaçmayacağına? Hadi sür bakalım, yürü. Götür parka uzaylıyı.
Uzay.
Hadi bakalım Almina, uzaylıyı götürelim. Parkta sallayalım. Kaydırakta kaydıralım. Yavaş ama. <laughs> Ne kadar heyecanlısınız bu kadar. Tamam tamam hadi gidelim parka. Hadi bakalım. Şimdi salıncakta sallayalım mı bunu Almina?
Evet.
Hadi gel gidelim salıncakta sallayalım. Hadi koş bakalım. Gel bakalım.
Bu sarıcı.
Hadi koy bakalım. Koy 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 koy. Evet.
Bebek arabayı.
Çek bebek arabanı, salla bakalım.
Sen, sen çekil.
Ben çekildim, hadi salla bakalım.
Dur bebek al. Önü bebek.
Biraz daha çek. Evet koy oraya. Salla bakalım. Yavaş salla, düşmesin. Bak şöyle koyalım onu. Şöyle koyalım. Salla bakalım.
Sen.
Hı, salla. Yavaş salla ama düşebilir.
Düşler.
Evet, çok güzel. Tamam, bu, bu kadar yeter mi buna? Kaydıraktan da kaydıralım mı? Hadi kaydıraktan da kaydıralım Almina. Al bakalım.
Uyuduş.
Uyumuş mu? Aa, salıncağı çok, çok sevmiş demek ki.
Evet. Evet.
Salıncağı çok sevmiş. Hadi gel kaydıralım onu.
Diğer kardeş. Bebek arabası.
Bebek arabası kalsın orada.
Kardeşim.
Nereden geçiyorsun? Koş koş koş, kaydıraktan kaydıracağız onu. Koş hadi, geç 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 geç.
<laughs>
Evet, çık oradan. Çık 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 hızlı. Nereden kaydıracaksın? Hangisinden?
Buradan.
Ondan mı? Tamam, bekliyorum ben orada.
Bana.
Evet Almina, hadi bakalım. Hoppala, sen de gel bakalım.
Bana ben.
Uzaylımız geldi.
Şimdi ben de alalım.
Evet. Aa. Tamam Almina, bu kadar yeter değil mi uzaylı oynamak?
Evet.
Hadi götürelim onu. Bay bay yap bakayım.
Bye bye.
Görüşürüz, bay bay.
Bye bye.